Batman geleceğini mesleki eğitimle inşa ediyor. Batman, binlerce yıllık tarihiyle güçlü bir birikime sahip kenttir. Şehirleşme ve nüfusun hızla artmasıyla iş gücü kapasitesi de artan şehrimizde birçok meslek alanında yetişmiş elemana ihtiyaç duyulmaktadır. Mesleki eğitimde dünya standartlarına uyum sağlayan alanlarda gençlerin yeteneklerinin keşfedilmesi, bilgi ve becerilerinin artırılmasına yönelik öğrencilerimiz çağın ihtiyaçlarına cevap verecek nitelikte modern atölye ve laboratuvarlarda eğitimlerini almaktadır. Son teknoloji ürünü eğitim setleri ve ekipmanları ile donatılmış laboratuvarlarıyla okullarımız, çağdaş ve geleceğe ışık tutacak bir eğitim anlayışıyla nitelikli teknik eleman yetiştirmektedir. Hayatın her alanında, okulda, evde, iş yerlerinde mesleki eğitim, projeler üreten, robot yapan, kendi içinde mobilya üretimi yapan, iyi bir aşçı, iyi bir turizmci, tekstilde usta, adalet kavramını özümseyen bireyler, temeli sağlam her türlü bilgi ve beceri donanımına sahip geleceğin iş uzmanlarını yetiştirmeyi amaçlamaktadır.
Önce öğrencilere beceri eğitimi verilmesi ve staj yaptırılması, bilginin hem teknolojiyle hem de deneyimle birleştirilmesini sağlayıp öğrencilere gerçek bir iş ortamı yaratmaktadır. Haydi Batman, mesleki eğitime el ver, geleceğine yön ver.